Kardeş. Ben seni dükkanda bulurum. Araşırız. Galiba ev buldum.
Yapma ya.
Şimdi emlakçı aradı. Tam bana göre bir yer bulmuş. Başkomiserim bir iki saat müsaade etseniz ben şu ev işini çözsem gelsem.
Çık Cemal'cim, çık çık çık, ev önemli. Hallet bir an önce.
Çok sağ olun. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Aman dikkat, gözünü seveyim önüne bak.
Asıl sen önüne bak. Dümdüz yolda gelip çarpan sensin.
Ben mi? İşim gücüm yok, uğraşamam seninle.
Ukala. Bunun ne derdi var benle ya?
Ver Ezgi. Ne bunlar?
Haftalık raporlar. İmzanız eksikti de. Buyurun.
Evet. Tamam mı?
Tamam başkomiserim.
Eyvallah.
Ezgi ve Cemal. Yeni filmimiz belli oldu.
Ne alaka?
Baksana oğlum, sürekli didişiyorlar. Böyle başlar bu işler.
Belki de başlamaz, ne biliyorsun?
Allah Allah. Başlar abicim, hiç şaşmaz. Önce kavga dövüş, sonra sarıl öpüş. <laughs> Biz çok gördük bunları oğlum.
Ya kesin dedikoduyu, lise kantini değil burası. Önünüzdeki işleri bitirin.